İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece.
Hem kültürel hem de sosyolojik zenginlikleriyle bilinen Gaziantep mekanları ile de büyülemeye devam ediyor. O mekanlardan birini ise sizler için ekranlara taşıdık. Manevi huzurun adresi olan mekan gelenleri büyülemeye devam ediyor. Repertuarıyla mest eden Mustafa Batur ve kendine has karışımlarıyla eşsiz bir deneyim imkanı sunan İsmet İşçi bu maneviyata bütünlük katıyor.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Müzik olarak ben kırk yıldan beri Gaziantep'te korolarda yetiştik. E, musikiyi çok seviyoruz. Ben emekliyim. E, gelen misafirlere e, sanat müziği veya halk müziği olarak e, yardımcı oluyoruz. E, beraber şarkı söylüyoruz. Çok güzel bir ambiyans oluyor. E, ve gelenler de mutlu oluyor. Ve ayrıyeten sizler de geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben aslında bağlama da çalarım. Bizde müzik de var. Ee, işte boş vaktim olursa arkadaş da benim hem zaten çalan kuzenim hem de e, ilkokuldan beri arkadaşım. E, bazı eşlik ediyoruz. Zaman bulabilirsek. Çok yoğunluk oldu, olduğuna zaten mümkün değil. E, bazı ben bağlama çalıyorum. Böyle biz bize bir eğlence yapıyoruz. Gelen misafirlerimizi memnun etmek maksatımız. Güzel bir ortam oluyor.
Mekan Gazianteplilerin yanı sıra şehir dışından gelenlerin de uğrak noktası oldu.
Antalya merkez.
Antalya'dan ilk kez mi geliyorsunuz Antep'e?
Evet.
Peki böyle bir ortamı görmeyi hiç düşünmüş müydünüz?
Hayır, e, çok beğendik. Yani e, kafamda düşündüğüm Güneydoğu'yla gezdikten sonraki fikrim çok değişti. Bakış açım çok değişti. Daha pozitif, daha güzel. Hayalimdekinden çok daha güzel geçti.
Öncelikle nereden geldiniz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan ilk kez mi geldiniz Gaziantep'e?
Yok, üçüncü kez geliyorum. Evet, çok beğendim. İki sene önce gelmiştim bu mekana. Portakal suyu almıştım buradan. Çok memnun kalmıştım. Oğlumu, damadımı, kızımı da getirdim buraya. Çok mutluyum yani buralara geldiğim için.
Biz annemin tavsiyesiyle geldik buralara. Hem dedik müze hamamını, hamam müzesini gezelim. Ee, burayı da bize annem tavsiye etti. Ee, gerçekten mükemmel. Herkese tavsiye ederiz.
Ee, Ben karışık meyve çayı içiyorum. Ee, Elma, nar ve dut çayı. Çok güzel, doğal e, meyve parçacıkları da var içinde. Tadına baktık, çok güzeldi.
Güller gibi hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım.